Selamlar. Ben yerleştim odama. Bir yurt oda turu gelsin artık. Yani bir takım sıkıntılar oldu. Onları da videonun sonunda anlatacağım. Başlayalım. Buradan giriyoruz. Burada hemen ayakkabılığımız var. Burada spor ayakkabılarımı koydum. Botlarımı unutmuşum. Bu hafta gidince getireceğim. Burası benim dolabım. Yani burada pijamalarım var. Burada havlularım, kitaplarım. Burada yine bazılarını astım, bazılarını katlayıp koydum. Bu ceketi de yeni aldım. Bunu deneyelim birlikte şimdi. Ceket de böyle. Ceket çok iyi değil mi ya? Bayıldım. Bir de dolabımın üstünde böyle iki kapaklı bir yer var. Ama çok yukarıda olduğu için pek kullanışlı değil yani. O yüzden buraya da çantalarımı falan koydum. İşte ıvır zıvır bir şeyler var. 500'lü A4 kadın vardı. Onu oraya koydum. Hani çok sık kullanmam diye. Montum falan orada. Bu şekilde burası da. Burada da tuvaletimiz, banyomuz var. Ayrı ayrı olması çok iyi olmuş bence ve odada tuvalet, banyo olması. O yüzden mutluyum açıkçası. Ama bu kaldığım yurtta tüm odalar böyle. Burası yine lavabo. Bunlar benim valizlerim. Daha yeni yerleştiğim için buradalar şu anlık. Burası buzdolabımız. Burada giyinme kabini var. 5 kişiyiz bu arada şu an. Ve şu an 4 masa var ve 5. gelen ben olduğum için benim masam yok şu an. O yüzden ortak alanı kullanıyorum. Yani daha gitmedim ders çalışmak için işte yani orayı kullanacağım. Böyle. Buradan odamıza geçiyoruz. Sadece kendi yatağımı göstereceğim. Odada 3 ranza var. Yani 6 kişilik. Biz 5 kişi kalıyoruz şu an. Ben altta yatıyorum. Bu benim yatağım. Ayıcım. <laughs> Burada kitabım var. Gözlüğüm, aynam, masa lambam, termosum, T cetvelim falan, onu da bu araya koydum. Öyle. İlk çekmecemde kişisel bakım şeylerim var. Deodorant, güneş kremi, diş fırçası, macunu, makyaj malzemeleri, lens suları, parfüm vesaire. Bu çekmece de normalde zor açılıyor da şimdi kolay açıldı. Burada da kitaplarım, defterlerim falan var. Hani en sık kullanacağım defterlerim burada şu an. Abur cuburlarım. Böyle. Alt çekmecede çoraplarım falan var. Yani odam bu şekilde şu an.
Evet, böyleydi o zaman. Yani çok çekebileceğim bir şey de yok. Bir de kızların eşyaları falan olduğu için yatakların üstünde vesaire ya da masalarda çok detaylı çekmek istemedim. Onlar da rahatsız olmasın diye. Böyleydi yani. Sıkıntı dediğim yerde şurası. Ben 5. kişiyim bu odada. O yüzden 4 masa olduğu için benim masam yok yani. Ortak alana gitmem gerekiyor. Ve normalde ben zemin katta kalıyordum. Öyle başladım bu döneme. Ama birkaç gün sonra işte dediler orası çok soğuk oluyor falan filan. Zemin katı boşaltıyoruz. Herkesi de üst katlarda dağıttılar tek tek. O yüzden ben de şu an 5. kattayım. Orada 2 kişiydik ve masam da vardı yani. O yüzden daha rahat hissediyordum ve asansörle uğraşmıyorduk. Yani benim için daha iyiydi orası ama şu an buraya da üzülme kısmını geçtik, kabullenme kısmındayım. Buraya da alışmaya çalışıyorum o yüzden. Böyle yani ve mimarlık öğrencisiyim yani ve çizim için bir sürü kalemdir, cetveldir vesaire şey. Yani çalışma odasına da valizle falan gideceğim yani bu gidişle. Öyle. Yurdum çok güzel bence, hani eşyalarımız falan çok okey benim için. Sadece okuluma uzak ve tarlanın ortasında yurt. O yüzden <laughs> sıkıntı yani. Ve bilmiyorum yani otobüs çok geç geliyor ya da geç geçiyor ya da herkes uzakta okuduğu için aynı otobüse binmemiz gerekiyor ve çok sıra oluyor. Yani otobüs sırası oluyor. Bilmiyorum, çok garipsemiştim mesela başta geldiğimde. Genel olarak yurdum güzel, spor salonu falan da var oralarda. <laughs> Değerlendiririz inşallah önümüzdeki günlerde. Bu şekildeydi yani. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.